Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek sevgi yolunda sonsuzluğa doğru. Ebediyet yolunda gerçek aşık olanlar. on dördüncü sohbet. Velayet, velilik makamları, mertebeleri. İnşallah Efendi Hazretlerinin himmetiyle bir önceki sohbetimizde nefs tezkiyesini ve buna paralel ruhun seyr-i sülûk adlı yolculuğunu açıklamaya gayret etmiştik. Bu noktadan sonra kişi, yani ruhun Allah'a ulaşarak fenafillah olmasından sonra velayet makamlarına adım atmaya başlar. Öyleyse bu sohbetimizde ruhu Allah'a ulaşmış olan bir velinin birinci tesliminden, yani ruhun Allah'a ulaşmasından sonra gelebileceği makamları gözden geçirelim. Birinci velayet mertebesi fena makamı. Fena makamında kişi ruhun Allah'a ulaşması ve teslim olmasıyla birlikte Allah'ın ermiş evliyası olur ve kalbinde yüzde elli bir nur birikmiştir. Kişinin ruhunun Allah'ın zatında ifna olması sebebiyle bu makam fena makamı adını alır. Ruhun fena fillah olması, fena yok olmak, fillah Allah'ın içinde. Nebe suresi otuz dokuzuncu ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zalikel yevmil hak. Femen şâ'ettehaze ilâ rabbihi meâben. İşte o gün hak günüdür. Zalikel yevmil hak. İşte o gün hak günüdür. Femen şâ'ettehaze ilâ rabbihi meâben. Dileyen, Allah'a ulaşmayı dileyen kişi kendisini Rabbine ulaştıran yol ittihaz edinir ve meab olur. Allah'a ulaşan kişiye Allah meab, sığınak, melce olur. İkinci velayet mertebesi, beka makamı. Bu makamda Allah'ın zatında ifna olmuş, Allah'a sarılmış olan kişinin ruhu, Efendi Hazretlerinin söylediği gibi Allah'ın zatından tekrar çıkar. Ve Allahu Teala kişinin ruhuna huzur namazının kılındığı illi ilahide boşlukta duran altından yapılmış bir taht ihsan eder. Ve o ruh tahtta sonsuz bir ömür sürecektir. Tahttan huzur namazına ulaşacaktır.
Namazlarını muntazam kılacaktır. Günde yedi vakit. Sonra da tahtta olacaktır. Dilediği zaman, dilediği istikamette uçmak yetkisinin sahibidir. Ama bütün namazlarda mutlaka bulunur. İşte burası kişinin ruhunun indi ilahide bu altın tahtta sonsuza kadar baki olacağı bekabillah makamıdır. En'am suresi yüz yirmi yedinci ayet bunu açıklar. Aynı zamanda bu makamda kişinin zikrinin artışıyla kalbindeki fazılların oranı, fazıl nurlarının oranı yüzde altmış bire ulaşır. En'am yüz yirmi yedi. Lehum darusselami inde rabbihim. Rablerinin katında onlar için selam yurdu, teslim yurdu vardır. Ve huve veliyuhum bima kânu ya'melûn. Yapmış olduklarından dolayı Allah onun dostudur. Allah onların dostudur. Üçüncü velayet mertebesi, zühd makamı. Birinci teslim ile ikinci teslim arasında, yani ruh ile fizik vücut teslimi arasında bir geçit olan zühd makamında kişi zikrini günün yarısından öteye geçirerek zikre değer verdiği ve zikirsizliğe karşı zahid olduğunu Allah'a ispat eder. Ve bu makamda zühd makamına ulaşan kişinin kalbinde yüzde yetmiş bir oranında nurlanma meydana gelir. Yusuf suresi yirminci ve Azap suresi kırk birinci ayetler bunu açıklar. Azap kırk bir. Ya eyyühellezine amenu zkurullâhe zikren kesira. Ey amenu olanlar, Allah'ı çok zikirle, günün yarısından fazla zikredin. Kur'an-ı Kerim'de zühd, bir kimsenin bir şeye değer vermemesi ve onun zıttına değer vermesi anlamına gelir. Ve zahid, böylece Allah'ı çok zikrederek dünyaya ve nefsine değer vermez. Ve bunun zıttı olarak Allah'ın zikrine değer verir. Yusuf yirmide Hazreti Yusuf'a değer vermedikleri ve ona karşı zahid oldukları için onu birkaç dirheme sattılar buyruluyor.
Yusuf yirmi. Ve onu, Yusuf'u az bir fiyatla birkaç dirheme sattılar. Çünkü ona karşı zahitlerdendiler. Ve kânû fîhî minez zâhidîn. Dördüncü velayet mertebesi, muhsinler makamı. Kişinin fizik vücudunu Allah'a teslim ettiği ve nefsinin kalbinin yüzde seksen bir nura ulaştığı muhsinler makamı. Nisa suresi yüz yirmi beşinci ayet bunu açıklar. Nisa yüz yirmi beş. O kişiden veçhi, fizik vücudu, dinde daha ahsen kim vardır? O kişi ki veçhini, fizik vücudunu Allah'a teslim etmiş ve muhsinlerden olmuştur. Ve hanif olarak Hazreti İbrahim'in dinine tabi olmuştur. Ve Allah İbrahim'i dost ittihaz etmiştir. Beşinci velayet mertebesi, Ulul Elbab makamı. Ulul Elbab makamında daimi zikre ulaşan kişinin nefsini Allah'a teslim etmesi ve kalbinin yüzde yüz aydınlanması. Ali İmran yüz doksan ve yüz doksan birinci ayetler bunu açıklar. Bu makamda Allah-u Teala'nın kişinin kalp gözüne yedi kat yerlerin melekutunu göstermesiyle kişinin kalbi yedi mertebe daha müzeyyen olacaktır. Ali İmran yüz doksan. Hiç şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde elbette ulul elbab için nice deliller vardır. Ayatin li ulul elbab. Ali İmran yüz doksan bir. O ulul elbab ki lübüblerin, Allah'ın sır hazinelerinin sahipleri. Onlar ayakta iken, otururken ve yan üstü yatarken hep Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Ve derler ki, ey Rabbimiz, sen bunları batıl olarak yaratmadın, boşuna yaratmadın. Seni tesbih, tenzih ederiz. Bizi ateşin azabından koru.
Altıncı velayet mertebesi, İhlas makamı. Daimi zikre ulaşarak kalbi yüzde yüz nurlanan ve ulul elbab makamında yerlerin yedi kat melekutunu kalp gözüyle gördükten sonra yedi mertebe daha müzeyyen olan kişinin kalbi, İhlas makamında kalp gözüne göklerin melekutunun, yani gök katlarının sırlarının gösterilmesiyle yedi mertebe daha müzeyyen olur ve böylece kalbi toplam on dört mertebe daha da saflaşıp halis olur. Müzeyyen olmak, yüzde yüz nurlanmış olan kalpteki nurların daha çok parıldaması, daha çok aydınlık kazanması, daha çok saflaşıp halis olmasıdır. Beyyine suresi beşinci ayet bunu açıklar. Beyyine beş. Ve onlar Allah için hanifler olarak dinde halis kullar olmaktan, nefslerini halis kılmaktan ve namazı ikame etmekten ve zekatı vermekten başka bir şeyle emrolunmadılar. İşte kayyum din, kıyamete kadar devam edecek din budur. Yedinci velayet mertebesi, salah makamı. Salah makamında iradesini de Allah'a teslim eden kişinin nefsinin kalbi beş mertebe daha saflaşıp halis olmasıyla birlikte toplam on dokuz mertebede müzeyyen olur. İşte onlar salihler, sıddıklardır. Tahrim suresi sekizinci ayet ve Hadid suresi on dokuzuncu ayet bunu açıklar. Hadid suresi on dokuzuncu ayet. Ve Allah'a ve onun Resulüne inananlar, işte onlar, onlar sıddıklardır ve şehitlerdir. Rablerinin yanında onların ecirleri ve nurları vardır. Ve inkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar, işte onlar cahim, alevli ateş halkıdır. Görüldüğü gibi kişinin salah makamına ulaşıp salihlerden olabilmesi, kemale erebilmesi için Allah'ı zikrederek İslam'ın yedi safhasını merhalelerle geçmesi ve ruhuyla, fizik bedeniyle, nefsiyle ve iradesiyle Allah'a teslim olması gerekiyor. Rabbimiz Nisa suresi elli sekizinci ayette Allah emanetleri sahibine teslim etmemizi emreder buyuruyor. Nedir emanetlerimiz? Ölmeden önce Allah'a ulaştırıp teslim etmemiz gereken ruhumuz, Allah'a teslim olarak Rabbimize kul olması gereken fizik vücudumuz ve kalbinin afetlerden tasfiye olarak mutlaka Allah'a teslim olması gereken nefsimiz. Ve sonunda da salah makamında Allah'a teslim edilmesi gereken irademiz.